Trigeminal nevralji, diğer ismiyle çıldırtan hastalık, 5. kafa sinirinin yani trigeminal sinirin bir rahatsızlığı. Bu hastalıkta trigeminal sinirin kafa tabanından çıktığı bölümde sinir genellikle bir damar yapısıyla veya bir tümöral yapı nedeniyle sıkışabiliyor. Veyahut da MS gibi çeşitli nörolojik hastalıklara bağlı ikinci olarak da görebiliyoruz. Trigeminal sinirin 3 tane dalı var. Bunlardan bir tanesi göz bölgesi ve alna, bir tanesi yanak, üst dişler ve diş eti. Üçüncüsü de alt çene, dişler ve yine diş etlerini ağrı duyusunu topluyor. Dolayısıyla bu rahatsızlıkta bu bahsettiğim alanlarda özellikle üst dişler ve alt dişler ön planda olmak üzere çok şiddetli elektrik çarpar tarzda hastalarda ağrı olmakta. Tanısını koyarken MR görüntülemesi yaparak bir sebep var mı altta yatan onu ortaya koymaya çalışıyoruz. Hastayı ayrıntılı bir şekilde muayene ediyoruz. Tedavide özellikle 50 yaş üstü hasta grubunda elimizde çok güçlü bir tedavi seçeneği var. Genç hastalarda özellikle cerrahi tedavi önerilirken 50 yaş üstü grupta algolojik girişimlerden biri olan radyofrekans tedavisi ile sinirin kafa tabanından çıktığı bölgeye ulaşarak siniri yakıyoruz ve hastaya çok uzun süreli ağrısız bir dönem ortaya koyabiliyoruz.